Erkan Erten. Ee, bugün yine yolculuk Çeşme'ye ama bu sefer en sevdiğim arabamla gidiyorum. Her zaman e, bazı videolarda be, e, belirtmiştim. Yolculuk yapmaktan en çok keyif aldığım arabam Chrysler Grand Voyager'la gidiyorum bugün. Ee, yolda görüşürüz. Araç iki bin altı model Grand Voyager, işte en üst donanıma sahip. İstanbul trafiğindeki salaklarla uğraşıyoruz aynı zamanda da. İstanbul'dan çıkmaya çalışıyorum. Tabii cuma trafiği var bu arada. E, aracın e, aldığımızda çok iyi durumda değil. Yani bakılması gereken şeyleri vardı. Biz de Amerika'dan her şeyini getirttik. Yani aklınıza gelebilecek her şeyi yenilendi. Ve araç ondan beri de bizde uzun yoldaki e, şeyimiz, yarenimiz oldu diyeyim yani. İşte birader, babam, ben, babam çok fazla kullanmaz da. Biraderle beraber uzun yoldaki en e, işimize yarayan araç. Aracın en büyük özelliği şöyle bir arkası var, devasa bir arkası var. Gördüğünüz tüm koltuklar tabanın içine gömülüyor ve arkası salon salomanje bir durum oluyor. Yani arkaya bir yatak atarsanız iki kişi rahatlıkla yatar ya da dört tane çocuk rahatlıkla yatar. Müthiş bir iç hacmi var aracın. iki bin sekiz yüz motor, dizel motoru var. Çok tasarruflu. Yani şöyle ki yüz yirmi sabitle falan, yani otobanda yüz yirmi yüz otuz sabitle gidebiliyorsunuz zaten. yüz yirmi sabitle hemen hemen sekiz yüz doksan dokuz kilometre ee, gidişi var bir depo mazotla. Artı performansı çok iyi aracın. Yani sıfır yüz e, hızlanması bilmiyorum, yani on iki on üç filandır ama performansı toparlaması rampalarda, bayırlarda çok iyi. Ben çok memnunum. Yani o Amerikan maksimalizminin, Amerikan konforunun e, en güzel göstergesi araç. İşte iki bin altı model ama işte buzdolabınız var. İşte atıyorum koltuk ısıtmanız var, çift taraf klimanız var, e, airbag var, A B S var, bilmem ne var filan falan. Artı e, araba öyle bir şey ki hani salonda bir lounge'da gider gibi, e, bir lounge'da konforlu e, işte bir şeyler yiyip içer gibi yolculuk yapıyorsunuz. Hiç yolu hissettirmeyen bir araç. Şöyle genel de alayım.
Sevdiğim özelliği şu, yolu hiç hissetmiyorsunuz, yukarıdasınız. Hemen hemen bir S U V, S U V'den biraz daha tatlı kullanım var, yani daha iyi bir kullanım var. Artı mesela deposunu doldurduğunuzda mesela depo ağzına kadar doluyor. Ee, daha sonra boruda bir boşluk kısmı var bunun. O boşluk kısmında doldurduğunuzda takriben yüz yüz elli liralık daha mazot alıyor oraya. Onunla bir üç yüz kilometre falan yol yapıyor araba. O işi mesela full'de gidiyorsunuz ama üç yüz üç yüz elli kilometre daha yol yapıyorsunuz yüz yüz on sabitle. O yönden çok tasarruflu bir araba. Yani iki bin sekiz yüz motor olması, e, yakışını çok etkiliyor. Yani artı yönde değil, eksi yönde etkiliyor. Yani tasarruf olarak artı yönde tabii. E, artı şöyle bir hacmi var. İşte kliması kafi. E, yaz aylarında en sıcak günlerde bile klimayı en yüksek dereceye açtığınızda bütün, e, kabini on dakika içinde soğutuyor. Yol bilgisayarı var aracın. İşte kaç kilometre gittiniz, kaç kilometrelik yolu kaldı, e, ne kadar saat kullandınız, ne kadar yakıyor. Artı, e, her Amerikan aracında olduğu gibi bunun da kumpası var, şeyi, pusulası var. Esasında geçen sefer paralı yoldan dönerken baktım dört yüz küsür lira para ödemişim. E, dedim ki bir daha ben paralı yolu kullanmam, çok para ödüyormuşum dedim. E, yine paralı yoldan gidiyorum. <laughs> Tam bir, e, Türkiye mozaiğim. Esasında hakikaten diğer yoldan gidecektim ama diğer yol işte İzmit Körfezi dolaş, onu yap, bunu yap, şunu yap. Gerçekten çok gözümde büyüyor. E, yine paralı yoldan gidiyoruz. <laughs> Sevgili dostlar, bu benim kendi görüşüm ama, e, birçoğunuz bana katılmayacaksınız ama benim bir görüşüm var ve her zaman da bunu söylerim. Araba Amerikandır arkadaşlar. Yani Amerikan arabasının yerine ikame edecek bir araba yok. Yani mesela İngiliz Rolls Royce, Bentley ki bir Bentley'im var. E, ikame edecek bir araç yok bunun yerine. E, Amerikan arabasının verdiği konforu, sürüşü, tekniği, e, ve o maksimil, maksimalizmi veren bir araç yok ya, aynı tadı veren. İşte bir Cadillac'ın verdiği tadı veren bir de Mercedes S-kasa bir ihtimal ama diğerleri değil ya. Amer-, araba Amerikandır arkadaşlar.
Mesela adam bu arabada işte iki bin altı senesinde, bu arada Chrysler iki bin altıdan e, iki bin on ikiye kadar, iki bin sekizde kasa değiştirdi, bir üst kasaya geçti. iki bin on ikiye kadar da aynı kasayla araç üretti. iki bin on ikiden sonra Fiat'la anlaştığı için araçlar Lancia olarak satıldı. Yani Türkiye piyasasında Lancia olarak satıldı. E, iki bin on birde elli dört bin adet satılan Chrysler Grand Voyager iki bin on iki senesinde Lancia olduktan sonra elli bir adet satılmış. Müthiş bir pazarlama hatası ve pazarlama karmasını yönetememelerinden kaynaklı bir şey bu. Chrysler Grand Voyager, yani arma Türkiye'de her zaman arma prim yapar. İşte Skoda'da bu yıllarca yaşanan bir şeydi. Skoda iyi bir arabaydı fakat Çekoslovakya'dan gelen Skoda geçmişi onu bu şekilde yönetemediklerinden dolayı şimdi Skoda işte ee, Volkswagen'in alt sınıfı gibi satılıyor. Velhasıl kelam, e, Lancia olması çok büyük bir pazarlama hatasıydı. Bu araç mesela çok donanımlı, çok güzel bir araç. iki bin on iki kasalarda çok güzel. Adam işte Stop and Go kapı yapmış, e, sürgülü kapı yapmış, e, bagaj elektrikli, e, işte atıyorum içeriden kumanda var filan falan, ıvır kıvır her şeyi var. Her şeyi düşünmüş. Tamamen pazarlama hatasıdır bu aracın Lancia olarak satılması. Araçla yüz yüz yirmi sabitle gidiyorum. Yani başladığımdan, Maslak'tan çıktığımdan beri zaten otobandayım. yüz yüz yirmi sabitle gittiğimde yedi nokta dört litre yakıyor. Yani Çeşme'ye gidinceye kadar herhalde yedi litre falan yakıyor olacak. Çünkü daha da düşer. yedi litre ortalama, yani yüz yüz yirmi sabittekinize yedi litre ortalama yakıyor. E, bu da iki sekiz bir araç için, yani hemen hemen iki tona yakın bir araç için müthiş bir ortalama. Bu arada araçta da eşyalarım var. İşte arkada eşyalarım var. E, bagajda da eşyalarım var. Götürdüğüm ayakkabılarım filan falan. E, yani dört kişilik bir aile ya da yedi kişilik bir aileyle gittiğinizde de sekiz sekiz nokta altı. Yani bu araca her şeyi yüklediğimde, işte evi taşırken, e, Çeşme'deki eve eşyaları götürürken, yani kamyon gibi kullandığım aracı her şeyi yüklediğimde de sekiz yedi maksimum dokuz filan yaktı. Bu, bu motorda.
Depoyu doldurduğunuzda hiç durmadan, mola vermeden direkt Çeşme'ye kadar, hatta Bodrum'a kadar da gidebiliyorsunuz. Bodrum'a da gitmişliğim var. Ee, yani sekiz yüz dokuz yüz kilometre yapabiliyor. Tabii yaz aylarında klima açıkken biraz daha zor oluyor ama e, hiç mola vermeden e, direkt kapıdan kapıya gidebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. E, şu anda da bu arada e, Manisa'ya geldim. İşte hemen hemen üç yüz seksen kilometre falan yol geldim. E, İstanbul'dan aldığım mazot hala dolu. Yani şöyle göstereyim. Dolunun bir tık altında. Yani işte bu beni daha sekiz yüz elli dokuz yüz kilometre daha götürür. Yani yedi yüz kilometre falan daha götürür bu tempo gidersem. İzmir'e geldim. Ee, dört yüz küsur kilometre İzmir gişeleri. Buyurun. Valla gayet her zaman gibi en sevdiğim arabam bu. Acayip rahat bir yolculuk. Yani bir salonda bir pro keyfi yaparken viski içmek gibi bir şey bu arabayı kullanmak. Çok rahat. Yani kullandığım en rahat ve sevdiğim, yani yol yapmaktan keyif aldığım tek araba. Bu gişelerdeki en büyük geri zekalılık da şu. Mesela H G S, O G S, H G S gişesi. Benim aracımda da O G S var. Ama peşin ödeyeni bekliyorum. Ne anladım ben O G S'den? Mesela peşin ödeyen kredi kartıyla çektiriyor, tutuş giriyor filan falan. Ne anladım O G S'den ya? Bu arada İzmir'de ilk defa böyle bir trafik görüyorum. Acayip bir trafik var. İlk defa bu trafiği. Yani burada ben hiç frene basmam ya geldiğimde. Ya cuma akşamı enteresan. Eyvah eyvah, herhalde iki saat daha falan gideceğim Çeşme'ye. Neyse gidiyoruz bakalım. Ben çocukken e, yetmiş altı, işte elli altı, altmış altı bıyıklar, Nova'lar, Cadillac'ları kullanan e, amcalar olurdu. Babamın tamirhanesine gelirlerdi filan falan. Orada anlatırdı işte, arabayı bir Londra asfaltına bıraktım, yaylana yaylana gitti filan falan. Böyle düşünüyordum, lan diyorum bu araba nasıl yaylanıyor acaba? Şimdi işte Çeşme otobanındayım. E, biraz da canım sıkıldı. E, biraz e, hızlı gidiyorum ve o yaylanmanın ne demek olduğunu e, anlıyorsunuz. Amerikan'ı kullanınca diyorsun ki evet abi, arabayı otobana bırakıyorsun, araba kendi kendine öyle yaylana yaylana o kadar güzel gidiyor ki. İşte Çeşme'ye bir beş kilometrem falan kaldı. Sağ salim geldik, şükürler olsun. Ve konforlu, son derece konforlu geldik. Bu yüzden en sevdiğim araba Chrysler Grand Voyager.
Sakın sorma, ne duvara yazılır ne de kağıda. Zora dokunur.